Marla'nın burada ne işi vardı Olivia?
Çok tuhaf.
Bu ne ya?
Emir. Şuna baksana. Kasettekinin aynısı değil mi?
Kapıyı mı diyorsun?
Evet, kapı ve şu üstteki şey. Baksana.
Aynısı. Yuvarlağın içindeki sembol. Arapça.
Ne anlama geldiğini biliyor musun?
Arapçada bir harf sadece. Kilitli. Kırmayı denesem mi?
Bir saniye bekle. Bunu dene.
Nereden çıktı ki bu?
Marla'nın çantasındaydı.
Açıldı.
Olivia, şuna bir baksana.
Ne?
Bak. Marla Watkins. yirmi beş on bir bin dokuz yüz seksen bir.
Marla'nın doğum tarihi bu.
Açalım mı acaba?
Evet, açalım.
Sana korktuğumu söylesem. Bir saniye, sessiz. Galiba aşağı katta biri var. Sakin ol, tamam mı? Sessiz. Bekle, çıkma buradan.
Tamam.
Ben hemen döneceğim.
Tamam.
Olivia. Olivia, iyi misin?
Hayır, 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 iyi değilim, iyi değilim.
Bir yerine bir şey oldu mu? Ne oldu burada?
Lamba patladı. Sonra hareket ettiler Emir. O örtülerin altındakiler her neyse hareket ettiler.
Ne?
Sen aşağıda birini gördün mü?
Sokaktan aşağı koştum ama kimseyi göremedim. Olivia, Olivia, buradan hemen çıkmamız gerekiyor. Hadi.
Ah, tamam ama o şeyi de yanımıza götürelim.
Ya ne yapacağız onu?
Bilmiyorum ama Marla'nın ismi var üstünde.
Tamam, ben alırım ama çabuk. Hadi, hadi.
İçinde ne var sence?
Hiçbir fikrim yok. Hadi açalım.
İyi misin?
Evet. Bu kesinlikle kara büyüyle ilgili. Kötü niyetle yapıldığına eminim.
Çok tuhaf. Marla neden böyle bir şey saklamak istesin ki?
Bilmiyorum. Sence Mohsen'i oraya koymuş olabilir mi?
Neden yapsın ki bunu?
Ne bileyim. Belki kendisini terk ettiği için sinirlenip karısına büyü yapmak istedi.
Havva.
Ne olmuş ona?
Öldürülmesi, hamileliği ve bebeğin ondan alınış şeklini hatırlasana. Cinayetler birebir aynıydı.
Olivia, Marla kocası tarafından öldürüldü.
Peki ya o kaset?
Bak, yanlış anlama. İstediğin sürece senin yanındayım. Ama bazen fazla kurcalamamak ve olduğu gibi kabullenmek en iyisi.
Ablama ve bebeğine ne olduğunu tam olarak çözene kadar bu ülkeyi asla terk etmeyeceğim.
Tamam Suzan, tamam. Hı hı. Olur, söylerim. Tamamdır, hadi görüşürüz, bay bay.
Ne diyor?
Ona olanları anlatmadım. Bu durumları pek iyi karşılamadığını sen de gördün.
Suzan'la ilişkin nedir? Yani onunla iş arkadaşı olmak dışında.
X-Files dizisini biliyorsundur. Orada Mulder ve Scully vardır.
Evet.
Ben kesinlikle daha Mulder gibiyim.
Yani?
Yani o genelde akılcı bir insandır. Ama bense daha inançlı biriyim. Ya sen?
Ben de daha çok Suzan gibiyim sanırım.
Hı.
Ama sonuçta bütün kadınlar aynıdır Emir.